Mazlumun yanında olan ve her daim iyilik için seferber olmuş İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı ve Hasene Yardım Vakfı'nın Konya Şubesi açıldı.
Allah hayırlı mübarek etsin.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı ve Hasene Yardım Vakfı'nın Konya Şubesi açılış programına Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Uzbaş, Konya İl Emniyet Müdürü Engin Dinç, Konya İl Müftüsü Ali Öge, Selçuk Üniversitesi Rektörü Metin Aksoy, Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Dekanı Ramazan Altıntaş, Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Başkanı Adem Ceylan katıldı.
Bu açmış olduğumuz binada bugün yapılacak hizmetler noktasında sizleri çok kısaca bilgilendirmek isterim. Bu noktada Hasene Yardım Kuruluşumuzun çalışmaları, Hennes, Hac, Umre ve Seyahat, Üniyat Üniversiteler çalışmalarımızın yanı sıra kadın kolları çalışmaları, teşkilatlanma çalışmaları, eğitim çalışmaları, sohbetler, esnaf işveren buluşmaları, değişik kurslar gibi farklı faaliyetler yapılacaktır.
Sadece Türkiye değil, tüm dünya genelinde faaliyet gösteren İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı ve Hasene Yardım Vakfı birçok kuruluşa örnek oluyor.
Eğitim sınıflarıyla, hasenesiyle, hac umre birimiyle, gençlik birimiyle, kadınlar ve kadınlar teşkilatıyla, üniversiteliler teşkilatıyla inşallah çalışmalarımızı Konya'da hızlandırmış olacağız.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Genel Başkanı Kemal Ergün, tüm Türkiye'de şubeleşmeye devam edeceğiz dedi ve ekledi.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarının yeryüzündeki etkin çalışmalarını ciddi bir şekilde prezente ederek topluma anlatmayı da artık kendimize bir vazife kabul ettik. Bu bağlamda Türkiye'mizde de Allah'a hamdolsun İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarının çalışmalarına start verdik. Avrupa'nın ve dünyanın birçok yerinde yapmış olduğumuz bu çalışmaları artık 2,5 yıl önce başlatmış olduğumuz Türkiye yapılanmamızla birlikte çalışmamıza devam ettireceğiz. Türkiye'mizin tüm illerinde şubeleneceğiz. Tüm ilçelerinde bu çalışmalarımızı Allah'ın izniyle yerine getireceğiz. Özellikle temel hedefimiz çok dilli eğitim sistemine geçmek.
Açılış programında son sözü Konya Valisi Vahdettin Özkan aldı.
İnşallah istikamet üzere rıza-i ilahi esas alarak şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da bu hizmetler giderek artar, kavileşir. Şehrimiz de bundan müstefit olur, ülkemiz müstefit olur, dünyaya bu bereket yayılır diyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.
Allah hayırlı mübarek etsin.